R D R Deep Pro define dedektörümüzle çeyrek altın tuğla altı test videosu çekiyoruz şu anda. Ee, cihazımız hem otomatik hem manuel modelimiz. Şimdi arkadaşlar e, çeyrek altınımızın sesini e, dinleteceğiz size. Sallayalım çeyrek altınımızı. Şimdi demir sallayalım. Tamam. Aradaki ses farkını gördünüz arkadaşlar. Toprakta ve tuğlalarda herhangi bir şey olup olmadığını gösterelim. Tuğlaları tutar mısın? Herhangi bir şey yok. Şimdi çeyrek altınımızı koyalım. Birinci tuğlamızı üstüne koyalım. Tuğlamızı koy üstüne. Salla abi. İkinci tuğlamızı koyalım. Üçüncü tuğlamızı koyalım. Tamamdır. Kapatabiliriz. Ee, dördüncü tuğlada vesaire de e, artık e, değersizlemeye başlayabilir. Çünkü e, tuğlalarımız zaten e, gördüğünüz gibi harbi mezar tuğlası. E, yanı sıra e, birçok cihazı zaten bu mesafelere inip de e, bu şekilde çeyrek altında değerli sesi vermez. Demir der veya kırıklama yapar. Zaten ilerisi de e, tamamen sesi bozar. Bizlere Facebook'tan, e, YouTube'dan bulunan telefon numaralarımızdan ulaşabilir. İstediğiniz şekilde cihazlarımız hakkında bilgi alabilirsiniz. Yanı sıra sipariş verebilirsiniz.